Seni kamçılardan çıkardım. Tevbelerle başladı rahmet vuruşları. İnsan ağlar oldun. Yürekli göğüsler kurdun. Sesimi işkencelerden alırdın. Elimin altına dökerdin etlerini. Hızlı varışlara bile hazırım. Daha dayanırdı yelken bezleri. Saf saf insan erginlikleri. Bir geçmiş zaman kalkanıydı. Çınar ağaçlarından sahil sularına. Kalbim kalkıp indi gemilerden. Çok tarandım. Başka saçlar tarandım sokaklarda. Kapris kamburu çıkardı yıllar. Ve bir tek çıban çıkaran yoktu sancılarla. Habire vuran rüzgar. Kabirlerde, su yollarında, dehlizlerde iç çekmeler, sızlanmalar, fısıltılar. Ne zora çekiyor zaman ki bildiler, fark ettim. Götürüp kelimeleri başka bir semte attılar beni. Üzgün, melal, içre ve aşık. Yürüdüğüm deniz sahillerindeyim. Yakın sabahlarda, öğlelerde ve daha üç pırıltısında günün devlerimi güreştirmek işim. Üstüm başım, heykel kırıkları.